Herkese selamlar, ben arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir çok manyak bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizin için en güzel olan ejderha modunu buldum ve bugün size bu modu göstereceğiz. O yüzden hep böyle part part ilerleyeceğiz. Bu ne lan böyle? He, yok sağ kardeş istemez. Neyse, ilk ejderhamızla başlayalım. İlk ejderhamız tabii ki de size gösteriyorum. İlk ejderhamız bu. Bakın böyle yumurtada olduğuna bakmayın. Direkt bunu bastığım an hop, gördüğünüz gibi böyle çok güzel tatlış bir tane yavru ejderhamız ortaya çıktı. Ve aynı zamanda işte bu ejderhalar gitgide büyüyor. Büyüyor ona göre. Bir sonraki videoyu bekleyin ona göre. Hatta sizin için nereden o? Hatta sizin için ejderhamıza da bakalım. Bazı Angry. Harcır tam tebeli Uzbari Plate. Neyse. Neyse. İşte böyle bir tane ejderha. Bunlar aynı zamanda ise ateş de aynı zamanda püskürtebiliyorlar. Yani hem bu iyi bir şey yani. Hem de yani ateş püskürtebilmeleri iyi bir şey yani. Neden? Çünkü ateş püskürtmenin, yani ateş püskürtüyor ve bunu büyütebilmenin tek yolu. Tabii ki de bu meyveyi tabii ki de hep onlara vermeniz gerekiyor. Verdiğiniz zaman tabii ki de artmıyor. Çünkü uyku modunda oldukları için. Böyle bir şeyde direkt böyle ikinci seviye ya da birinci seviye falan olacaktır. Ona göre. Ha bu arada mod bu arada ücretsiz, ona göre ücretsiz olarak indirip oynayabilirsiniz. Gerçekten çok tatlış bir mod ona göre. Ve şimdi bir diğer modumuza geçelim şimdi. Hemen uzak lan. Neyse. Şimdi bizler bir diğer modumuza geçeceğiz. Ha bu arada arkadaşlar bunlar aynı zamanda kayış da bağlayabiliyorsunuz. Hemen de ikisini bunları size göstereyim. Bakın. Bakın bunlara kayış bağlayabiliyorsunuz. Yani buna böyle yani götürebiliyorsunuz yani istediğiniz gibi. Bayağı güzel bir mod. Tatlış yani. Bayağı güzel yapmışlar. Ha bu arada arkadaşlar abone olduğunuz için bu arada çok teşekkür ederim. Ailemiz yavaş yavaş büyümeye devam ediyor. Eğer daha fazla böyle mod tanıtımı videomu yapmamı istiyorsanız video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ona göre. Daha mod satın almadım yani. Modları satın aldığım zaman size göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Ya şurayı ben hep aydınlatmayı unutuyorum var ya.
Lan. Sapık. Yemin ederim vallahi sapık. Bütün sapıklar vallahi bizi buluyorlar ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse. Bizler şimdi bir diğer modumuza... Tamam. Şşt, neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Bak. Tamam. Neyse. Bizler şimdi bir diğer modumuza geçelim. Diğer modumuzu şimdi direkt size tanıtalım hızlıca. Nerede bulabiliriz? Ha. Bakın yumurta bölümüne geliyorum. Şimdi burada başka hangi modumuz var? Ha, bir de böyle bir tane yumurtamız var. İlk yumurtamızı direkt size gösterdim. Şimdiki yumurtamız ise buz ejderhası. Ama ben tabii ki de bunu koymak istemiyorum. Çünkü ölebilir yani. O yüzden direkt size bunu göstereceğim. Bakın. Bakın şimdi. İkinci ejderhamız bu. Bakın. Evet. Gördüğünüz gibi bir diğer ejderhamız bu. Şimdi size iki ejderha tanıttım. Diğer videoda da size iki ejderha tanıtacağım ona göre. Ve eğer daha ha bu arada arkadaşlar sonra bu arada bu ejderha zırhları da var bu arada. Gerçekten bayağı çok güzel ve tatlış olmuş yani. Ve gördüğünüz gibi. Ben tabii ki de elimden geldiği kadar sizin için daha fazla video yapmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve bir sonraki videoda ise direkt ne mi yapacağım? Tabii ki de komple bütün zırhları komple tanıtacağım. Bu ejderha gerçekten güzel ve tatlış bir şey. Arkadaşlar aynı zamanda ise bunların eğer büyümesini ya da gelişmesini istiyorsanız hep buna bu meyvelerden vermeniz gerekiyor. Aynı zamanda ise bunlara binebiliyorsunuz yani kolayca yani evcilleşiyorlar bunlar. Aynı zamanda buna hatta itmek etiketleri bile takabilirsiniz. Hatta ben de şu an bu zırhı giydim yani. Bence bayağı güzel olmuş. Güzel oldu. Ona göre. Ve evet. Neyse, daha fazlası için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ona göre bir sonraki videoda görüşmek üzere.